Merhaba arkadaşlar. Artık bundan sonra Türkçe konuşacağız ve troll modunu oynuyoruz artık. Gördüğünüz gibi ben troll, 3 tane ev var burada. Evin sahipleri gitmiş. Onlar gelmeden hemen şu evleri troll yapalım. Evet, şu eve girelim. Aha. Yazıklar, çok fakir. Acaba buna kötülük değil de iyilik mi yapsam? Aa, gözlerimden kaçar mı sandınız? Bunu gördüm. Açalım şunu. Yakala. Elmas mı la o? Elmasın ne işi var la burada? Bakalım şunlarda kesin toprak vardır la. Bu ne? Oh, bu adam beni kandırıyormuş demek. Şunu bitireceğim. Ben çıkmam lazım. Bir dakika şunu kıralım. Böyle çıkamam. Şunu kır da kolay olsun. Ela kır. Tamamdır. Demek sen zengindin. O zaman niye toprak ev yapıyorsun la? Şimdi ben sana göstereyim gününü de aklım belki başına gelir. Şuradan ne yapsam acaba? Tamam, buldum. Bu adama çok basit bir troll yapacağım. Evin altında elmas var. Elması kırmak istemiyorum. Buna çok küçük bir sürpriz yaptım. Hem de çok ucuz. Ela sürprizim çok ucuz oldu. Nasıl geçeceğini şimdi? <laughs> Ne var, toprağı kırıp çıkarım ben buradan. Keriz kesin düşer ama. Şurayı da mı lav yapsam? Gerek yok la. Tamamdır. Şimdi gidiyorum. Nereye saklansam? Keriz beni görmesin diye hazırsanız şu tarafa saklanacağım. Saklanalım şöyle. Tamamdır. Şimdi bekleyeceğim. Keriz gelecek. Şuna bakın, yine bir sürü kömür buldum. Kömürü. <laughs> Yine kömür yerine bir sürü para buldum. Şuna baksanıza, bir sürü para. Aa, ben asla kömür bulmam. Şu kömürleri şuraya koyalım da biz paralarımızı alalım. Değil mi la? Hela. Şuradan bir dakika paraları alacağım. Şu paralardan birkaçını elimize tutalım. Zenginiz değil mi la? Hela. Alalım şu paraları hemen. Ne? Tamamdır, aldım paralarımı. Şimdi hazırsanız evime gidiyorum. Bu ne? Bir şey benziyor la bu. Aa! Olamaz, yanıyorum kaç şuradan. Allah. Gördünüz mü? Keriz hemen öldü. Aa, galiba. Aha. Şuraları. Aa, keriz lavı nasıl düştü la? Neyse. Aa, ikinci ev güzele benziyor. Şu eve gitmeden önce bu eve gideceğim la. Ela. Önce bu eve gidelim. Açalım kapımızı. Pek bir şey yok la bu evde.
Şimdi ben troll yapmalıyım ama bu evde biraz fakire benziyor. Bu ne? Aha, sandıkmış. Şuna baksanıza haine. Tam mu la sandıkları gizli sandığa koymaya? Sanki hırsız çalacak. Hazırsanız şimdi ben bu keriz adama bir tane ders vermem lazım. Bir dakika, hemen bu adama ders veriyorum. Tamamdır. Şimdi hazırsanız düşmanları koyacağım. Ve 3 tane yeterli. Şunu öldürelim. Şöyle tamam, şunu da öldüreceğim. Bir tane yeterli. Bu adamı yenmek için yani. Tamamdır. Ha? Kaçıyor. Şuna baksanıza, evden niye kaçıyor la? Nereye gitti o? Kaçtı galiba. Neyse biz yeni koyalım. Şundan bir tane. Tamamdır. Ah! İki tane koydum yanlışlıkla. Yeter artık. Çıktı. Şimdi bunu öldüreceğim hazırsanız. Oh, yine bir sürü elmas kazandım. Evime gidelim şuradan. Canım bebeğim, beni çok özlemişsindir. Sen kimsin? Ah! Arkadaşlar şurada bana vuruyor. Allah! Neden öldüm ki la? Ben troll. Geri geldim. Keriz adam eve bu kadar çabuk girmemeliydi la. Neyse şunu biz öldürelim. Gel bakalım buraya. Neredesin? Aha. Artık sana ihtiyacım kalmadı. Şimdi ben üçüncü evi trolleyeceğim ama üçüncü evi hangi malzemeyle trollesem diye merak ediyorum. Ha, buldum. Bir dakika. Evet, trollüyorum bu kerizin evine de gidelim şu evden. Pek bir şey yokmuş. Hazırsanız şimdi bu adamı trollüyorum. Şuradan lavımızı alalım. Ama kusura bakmayın, bu kerizi yaratıcı modda trolleyeceğim. Şimdi bu keriz bir adama, daha doğrusu şu kerize bir tane havuz yapıyorum. Ama bu havuzdan sağ çıkamayacak. <laughs> Keriz adam. Bilinmez de bir akıllı birisidir. Akıllı mı? Pek sanmıyorum ama neyse. Herhalde bu tuzağı yiyecek kadar keriz değildir. Şöyle. Şuradan bir tane daha akıtalım. Ha, ev yanmaya başladı, bir dakika. Bırakalım yansın hatta, bize ne? İşte çıkalım ve keriz adam yesin ve ölsün. Gel ela. Ev yanıyor ama neyse. Aa, merhaba, ben zengin Jack. Evimde yangın mı çıkıyor la yoksa? Ha, ah! Hayır, evimde yangın çıkıyor, şuna bakın. Ha, yangın bana doğru geliyor. Aa, tamam, söz veriyorum artık fakirlere elmas vereceğim. Ne olur ölmeyeyim. Aha, yok şuna bakın. Tamam. Ha, intihar ediyorum hatta, kendimi öldürdüm. Öldüm ben, tüh.
Aa, evet, ben troll. Bugün gördüğünüz gibi 3 tane eve soygun yaptım. Eğer daha fazla, pardon, soygun değil troll yaptım. Eğer böyle troll videolarına devam etmemizi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer en çok hangi eve troll yaptığımızı sevdiyseniz de yorumlara 2 yazın. Bu evi diyorsanız yorumlara 5, bu evi diyorsanız 10, sonuncu tahta evi diyorsanız da yorumlara 15 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz ve bay bay.
Başlayalım dostlar. Biz Bankamız həmişə kimi gəldi, qızıldan olsun. Gözəl görünür. Belə gözəl görünür. Buraya giriş tərəfi olduğu üçün biraz bəzək zırh lazımdır. O yüzden içinə askı qoyuruq və bu zırh lazımdır bizə ki, o yəni askı zırh qoymalıyıq. Biz zırh qoyaq. Gözəl görünür. Neyse, davam edək. Üst üstə. İndi əsas yerlər gələk biraz. Qoyaq. Bunu sonra düzəldərik dostlar. Davam edirik dostlar. İndi evimizi daha da çiçəkləndirək, yəni genişləndirək. Yəni kitab buranın üstünü də eləməmişəm. Mən buranın üstünü tez eləyim dostlar. Gördüyünüz kimi dostlar, evimizin böyütdük, üstünü elədik. İndi evimizi birazcıq dizayn elədik. Hələ tamamlamamışıq. İndi hazırsınızsa sizin gözünüz qabağında tamamlayacağıq evimizin dizaynını. Ha, yağış yağış, şansa bax. Belə şansa bax. Belə, yəni mətbəx evinin fikrindəyik biz dostlar. Baxın, indi görün bura necə olacaqsa, necə. Yox, olmur. Onda dostlar, yaxşısı budur, gedək. Tamam, belə elədik. İndi belə bir şey qoyaq. Bunu qoyaq. Bunu qoyarsaq. Pis olur amma.